Burada Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem savaş şiddetli olduğu zaman Cibril geldi, ona vahyetti. Ya Muhammed, bir kum al yerden böyle, böyle müşriklerin yüzüne serp. Aynısını yaptı sallallahu aleyhi ve sellem ve Allah Tebareke ve Teala kudreti gereği, hikmeti gereği öyle bir rüzgar çıkardı ki o kum taneleri askerlerin gözlerine girdi. Onlar gözleriyle meşgul olurken Müslümanlar onları kılıçtan geçiriyorlardı. Kılıçtan geçiriyorlardı. İşte o ayet orada indi. وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Ve bazı sahabeler ben vurdum, ben işte şunu kestim, bunu kestim. Bir kişi okla tam on ikiden vurdu, ben vurdum, gururlandı. Hayır, sen vurmadın, Allah attırdı. Allah'ın yardımıyla bu oldu. Siz üç yüz beş kişi, onlar bin kişi. Melekleri kim gönderdi? Yağmuru kim önderdi? Kim gönderdi? Ayaklarınız sebat olması için. Yağmur yağdı. Müminler tarafında kum, onlar tarafında toprak. Yağmur yağınca ne oldu? Orası çamur. Allah bullak oldu orası. Ama müminler yağmur olunca sert oldu orası. İşte bunlar gönderen kim? Allah, Allah, Allah. Yani nasrun minallah ve fethun karib. Gururlanmayın. Gururlanmayın demek istedi. İnna Allaha semi'un alim. Zalikum.